Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber sanırsam arkadaşlar final bölümündeyiz Franco İspanya'sının, yani part 1'indeyiz arkadaşlar. Yani bu akşam Franco İspanya serisi tamamen bitmiş durumda olacak. Arkadaşlar diğer seri şey olmasını düşünüyorum. Ya Napolyon Fransa'sı ya da şeydi arkadaşlar, unuttum. Ama arkadaşlar benim çok beğendiğim bir şeydi o seri fikri. Ya da onu yaparım arkadaşlar, bilmiyorum. Arkadaşlar bu arada Japonlar ve Çinliler savaşı girmiş. Tamam, sanırım bunlar Çin milliyetçisiydi, öyle bir şeydi. Ama Japonlar alır gibi gözüküyor arkadaşlar. Çünkü Japonlar bizden de güçlü bir devlet. Arkadaşlar bu bölüm şey alacağız arkadaşlar. İrlanda'yı gerçekten bence eğer Birleşik Krallık'la ani bir savaşa girersek da gireceğimizi hiç sanmıyorum. Burada bir üs edinmiş oluruz ve bu üs bizim için çok iyi şeyler sağlar arkadaşlar. İşte İngiliz topraklarına daha kolay ulaşırız. Şimdi arkadaşlar İrlanda'ya çıkarma atacağız. Hemen askerlerimizi basalım. İrlanda için o kadar büyük bir asker gerek yok. Yani gereğinden fazla bastık bence. 23 bin ekonomili bir devlet. Evet arkadaşlar, ordularımızı şeye doğru, Segovia kentine doğru şey yapalım ve 19 binlik ordu gerçekten çok oldu. Neyse arkadaşlar yine de gönderelim ordumuzu ve İrlanda'ya doğru gitsin. Hemen arkadaşlar ordumuz yola çıkmıştır diye ümit ediyorum. Evet arkadaşlar, neredeyse 20 binlik dev İspanyol ordusu İrlanda'nın önlerine doğru gelmiş bulunmakta. Ve İrlanda savaşımızı ilan ediyoruz. Direkt çıkarmamızı attık. Ve hemen ilerleyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, İrlanda toprakları üzerinde ilerliyoruz. Allah Allah, burada kaç orduları var ya? <coughs> Pardon. Neyse arkadaşlar, oradaki orduyu durdururuz diye ümit ediyorum. Zaten durduracağız. Dublin'in önlerine doğru geldik arkadaşlar.
44 ordu varmış arkadaşlar Dublin'de, gerçekten çok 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 az. Arkadaşlar o kentine dolduracağına direkt Dublin'e doldursaydım bence daha iyi olabilirdi. Evet arkadaşlar, İrlanda Devleti'nin de burada sonuna geldik. İrlanda ile barışımızı imzaladık ve İrlanda'yı kendi himayemiz altına aldık arkadaşlar. Gerçekten bu da İspanyol halkının mutlak başarısıdır. Şu an İngilizlerle aramız o kadar da kötü değil. Ama Fransızlarla biraz kötü. Arkadaşlar şu an Almanlara yiyip bitiriyorlar gördüğünüz gibi. Koskoca Naziler düştükleri duruma bakın. Gerçekten. Oo. İtalya'ya bak. Oo, oo, oo. İtalya'yı gerçekten yemiş bitirmişler. Arkadaşlar aldığımız şey topraklarında, İrlanda topraklarında asimile işlemlerimizi tamamlayalım. 6. sıradayız arkadaşlar. Japonların durumuna bakalım. Evet, Çinliler Japon topraklarını donatmış. Tabii Çin başarabilir mi bilmiyorum ama çünkü Japonlar daha güçlüler. Ve Japonların çok fazla bir ekonomi farkı var arkadaşlar arada. Gerçekten şu an bir 100.000 ekonomi farkı var. 100.000 de çok büyük bir sayı. Arkadaşlar aslında çok da bir şey yapacak bir şey kalmadı açıkçası. Belçika'yı fethedebiliriz ama bu kadar orada Belçika'ya yetmez. Bizi denize atarlar. Yani o zaman bu partı da burada sonlandıralım. Hepiniz kendinize çok çok iyi bakın. Hepinizi çok çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.